Merhabalar, yeni Natlan fragmanı paylaşılmış. Birlikte bunu izleyelim dedim. Ben henüz izlemedim. Bir dakikalık bir fragman. Bunun dışında konuşacağımız yeni şeyler de var. Onlar da yeni banner, Emilie banner'ı ve Yelan banner'ı ve silah banner'ı. Onun dışında da yeni Emilie'nin imza silahı alınır mı alınmaz mı, kime gider tarzında bu silaha da bakıyor olacağız. Öncelikle Natlan fragmanıyla başlayalım. Henüz izlemedim dediğim gibi, ilk defa izleyeceğim sizlerle birlikte. Şöyle 720 piksel yapayım arkadaşlar. İnternet takılmasın. 720 piksel de gayet net gözükür diye düşünüyorum. Evet. Bunlar puzzle'lar falan mı acaba bunlar? Muhtemelen o tarz bir şey olur. Bunlara muhtemelen dönüşebileceğiz bu arada. Kullanmak için. Yani öyle olacak gibi duruyor. Yerin altından gidiyor Ayaka gibi. Bu ne? <laughs> Bu ne lan? Boss'a da benzemiyor. Bu herhalde normal bir yaratık. Natlan'daki normal bir yaratık herhalde. Çok kısa olmuş ya. Biraz daha uzun tutsalarmış. Hiçbir şey gözükmedi. Şöyle baktığımız zaman yani böyle bir yer var. Ne bileyim. Genelde karelerden oluşuyor. Bu arada yaz etkinliği de fark ettiyseniz genelde böyle karelerden oluşuyor. Bu yeni yaz etkinliğinde de böyle kareli kareli yerler vardı hatırlıyorsunuz. Böyle kareli kareli yerler burada da var gördüğünüz gibi. Natlan'la biraz benzer gördüğünüz gibi taşlar vesaire. Yeni yaz etkinliğinde biraz onu denemek de istemişler gibi. Bu arada ışığın kayması da çok güzel olmuş şurada. Bakın böyle ışık böyle dönüyor. RTX arkadaşlar. RTX reklamı bakın. <laughs> Neyse böyle bir yer var. Bu da bu şey olabilir bu arada. Böyle hani gidip şey veriyoruz ya. Mesela Sumeru'da böyle bir ağaç var. Şeyde ne bileyim Inazuma'da bir ağaç var. Gidiyoruz oraya şey yapıyoruz. Bir şeyler veriyoruz. Onlar da bize wish falan veriyor. Bu o tarz şeyden olabilir bu arada. Yani neyse genel olarak bu şekilde. Bu karakter de böyle yerin altından gidiyor. O zaman bir sıradaki şeylerimize geçelim arkadaşlar. Zaten çok fazla Natlan gördüğümüz için burada görecek çok fazla başka bir şey yok. Bu da normal bir yaratık muhtemelen. Hani başka bir şey var mı? Hani böyle mekanlar falan var. Bir de böyle yerler falan var. Yorumlara yazarsınız artık bunun hakkında ne düşünüyorsunuz. Yeni bannerlara geldiğimiz zaman. Yeni bannerlarda arkadaşlar Emilie'nin arkasında Xiangling, Yanfei ve Razor var. Yani Yelan çok iyi karakter. Emilie nasıl bir karakter olacak pek belli değil. Emilie hakkında da bayağı bir konuşmuştum zaten. Hani önceki videolarda hangisi alınır videosunda vesaire vesaire. Ya Emilie Burning reaksiyonu oynamak isteyen insanlar için yapılmış bir karakter ama Chevreuse'dan biraz farklı. Biliyorsunuz ki Chevreuse da aslında Overload reaksiyonu yapmak için, yani Overload reaksiyonu birlikte oynamak isteyenler için yapılmış bir karakter. Ama Chevreuse'un özelliği Overload reaksiyonunu biraz güçlendirmesi ama burada Emilie'nin özelliği Burning reaksiyonunu güçlendirmesi değil, Burning reaksiyonu olduğu zaman kendini güçlendirmesi. Böyle değişik bir özelliği var Emilie'nin. Arkada karakterlere baktığımız zaman da Xiangling, Yanfei ve Razor görüyoruz. Dediğim gibi Xiangling çok iyi karakter. Yanfei free to play oynamak istiyorsanız güzel bir DPS denilebilir. Yani oynayabilirsiniz. Razor pek iyi bir karakter değil açık söylemek gerekirse. Burada yani Xiangling en iyi karakter arka planda diyebiliriz 4 yıldızı olarak. Bu arada ben Yelan almanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki Emilie henüz çıkmadığı için çok bir şey söylemeyeyim ama Yelan Yani gerçekten güzel bir karakter. Zaten hangisi alınır videosunda bahsetmiştim. Eğer o videoyu da izlemediyseniz o videoya da bir göz atabilirsiniz ama Yelan'ı kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Silah banner'ına geldiğimiz zaman silah banner'ında şimdi su sureti ve Lumidous'un ağıtı var. Lumidos ağıtı. Öncelikle silah banner'ına geçmeden önce Lumidous'un ağıtının bir özelliğini okuyalım sizlerle birlikte. O da diğer sekmedeydi sanırım. Evet, diğer sekmede. Burada baktığımız zaman silah altından kritik oranı kazandırıyor. %33.1'lik ve temel saldırısı 608. Alttan kritik oranı kazandırması zaten güzel bir başlangıç. Alt özelliğine baktığımız zaman saldırıyı %15 arttırıyor ve kuşanan karakter düşman üzerinde yanma tepkimesi tetikledikten veya yanma etkisindeki bir düşmana doğa hasarı verdikten sonra hasarını %18 arttırmasını sağlıyor. Aynı zamanda bu hasar artışı iki kademeye kadar birikebiliyor arkadaşlar. Eğer bu hasar artışını iki kademeye ulaştırırsanız aynı zamanda karakterinize 12 enerji yeniliyor. Burada gördüğünüz gibi aynı zamanda ilk kademeyken süresi de yenilendiğinde de 12 enerji yeniliyor. Bu şekilde de 12 saniyede bir enerji kazanılabiliyor. 12 enerji olacak şekilde, yani saniyede bir enerji kazandırıyor gibi düşünebilirsiniz. Ya silah baktığımız zaman aslında Burning reaksiyonuyla birlikte oynamak için tasarlanmış. Mesela aynı Emilia gibi. Eğer takımda Burning reaksiyonuyla oynuyorsanız, yanma reaksiyonuyla oynuyorsanız silah sizin hasarınızı arttırıyor gördüğünüz gibi. Aynı zamanda saldırı da kazandırıyor. Saldırıyı herkese kazandırıyor zaten. Burada asıl özelliği Burning reaksiyonu oynadığınız zaman aslında hasar artışı sağlaması. Kuşanan karakter düşman üzerine yanma tepkisini tetikledikten veya yanma etkisindeki bir düşmana doğa hasarı verdikten sonra kazandırıyor bunu. Muhtemelen Arlecchino'ya gidecek bir silah olabilir. Yani eğer şeyle oynayacaksanız, yanma reaksiyonuyla birlikte oynayacaksanız. Çünkü hasar artışı sağlıyor, alttan kritik oranı kazandırıyor, saldırıyı arttırıyor, enerji kazandırıyor. Hani hepsi Arlecchino'ya gidecek bir özellik, Arlecchino'ya gidecek özellikler denilebilir. Bunun dışında Hu Tao da belki kullanılabilir. Yine hasar artışı vesaire. Thoma da kullanılabilir ama Thoma da çok iyi olur mu bilmiyorum. Yani Thoma'nın hasarını arttırsan ne olur, arttırmasan ne olur sonuçta. Ha, bunun dışında düşündüğümüz zaman başka karakter, belki böyle bir doğa karakteri düşünürsek Yaoyao belki Burning, ama Yaoyao'nun hasarını arttırmanın pek bir manası yok. O yüzden kullanmaya gerek var mı bilmiyorum. Enerji kazandırıyor gerçi, onun için. Değmez onun için. Favonius kullanırsın, daha mantıklı sonuçta. Ya muhtemelen bu silah şimdilik aklıma geldiği kadarıyla hani Arlecchino ve Hu Tao'da kullanılabilir yanma reaksiyonuyla birlikte oynayacaksanız eğer. Ama ne kadar güçlü olur ne kadar olmaz tabii ki onu karakterler çıktıktan sonra görebiliriz. Bunun dışında Emilia'nın kendi imza silahı zaten, hani yanma reaksiyonu, işte enerji kazandırması vesaire. Hani Emilia için iyi olacaktır tabii ki. Yani karakterlere baktığımız zaman evet, Xiangling unutmuşuz. Ya o kadar Arlecchino ve Hu Tao dedik. Gerçekten Xiangling'den bahsetmemek çok saçma. Xiangling'e de çok iyi gider bu arada. Çünkü düşündüğünüz zaman hem enerji kazandırıyor hem burning, yani hem hasarını arttırıyor hem saldırı kazandırıyor. Gerçekten Xiangling'e de iyi gidebilecek bir silah gibi duruyor. Bu da beni heyecanlandırdı biraz. Ne kadar iyi gider acaba Xiangling'e çıktıktan sonra onu da göreceğiz. Kazandırmış olduğu bu arada 12 enerji. İki defa kazandırırsa 12 saniyede bir 24 enerji kazandırabiliyor. Her neyse, buraya geldiğimiz zaman silah banner'ına bakıyoruz şimdi. Su sureti gerçekten inanılmaz bir silah. Yani gerçekten mükemmel bir silah. Hani çoğu yay karakterinde kullanabileceğiniz bir silah. Hani sadece Yelan'da değil, direkt DPS yay karakterlerinde kullanabileceğiniz bir silah. Çünkü kritik hasar kazandırıyor ve aynı zamanda direkt olarak hasarınızı arttırıyor. Yakınınıza rakip olduğu zaman hatırladığım kadarıyla. Bu yüzden gerçekten güzel kullanabilecek bir silah. Bunun dışında Lumidos Ağıt'ta dediğim gibi bahsettiğim karakterlerde kullanılabilir gibi duruyor. Tabii ki çıktıktan sonra işte o takımların ne kadar iyi olduğunu vesaire görmek de gerekiyor. Yani sonuçta Burning reaksiyon çok oynanan bir reaksiyon değil. Tabii ki Emilia'ya iyi gidecek bir silah onun dışında. Arka tarafa baktığımız zaman Favonius silahları var. Favonius silahları iyidir bu arada. Ama şu silahların özelliklerini hiç hatırlamıyorum. Muhtemelen çok gereksiz silahlar bunlar. Hani harbiden özelliklerini hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. Şu iki silahın hiçbir Hatırlamıyorum yani, sıfır. Flüt o kadar iyi bir silah değil ama Favonius silahları gerçekten güzel. Özellikle mızrak. Yaoyao'da kullanabilirsiniz. Thoma'da kullanabilirsiniz. Yani mızrağın çok fazla kullanım alanı var. Hatta böyle yani çoğu karakterde kullanabilirsiniz. Hatta böyle demeye gerek bile yok. Gerçekten güzel bir silah olduğunu söyleyebilirim. Yine aynı şekilde yay da yine güzel bir silah. Zaten Favonius serisi genel olarak güzel. Hani hepsi güzel yani. Kılıçları vesaire de okeydir. Onun dışında şu Makaira deniz yeşili silahların ne işe yaradığını gerçekten hatırlamıyorum. Ona bir bakabilir miyim arkadaşlar? Bir izin verirseniz. Hani muhtemelen çok önemli silahlar değil çünkü ne yaptıklarını bile hatırlamıyorum. Hani alttan element ustalığı kazandırıyor. 10 saniye bitirdiğinde kuşanan karakter 10 saniye element ustalığının %24'ü kadar bonus saldırı kazanır. Yakındaki grup üyeleri aynı süreyle bunun güçlenmesinin %30'unu kazanırlar. Yani tüm takıma saldırı bonusu da kazandırıyor. Tüm takıma saldırı bonusu kazandırabilen, kendine de saldırı bonusu kazandırabilen element ustalığına dayalı bir silah. Beidou'ya falan takılabilir mi acaba? Beidou'ya element ustalığı, hani tüm takıma da saldırı kazandırıyor vesaire. O tarz bir silah gibi duruyor gerçekten. Her neyse arkadaşlar, bu şekilde bannerlar ve yeni Natlan fragmanı. Yorumlara yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Videoyu beğendiyseniz eğer bir beğeni bırakmayı ve kanalımın videolarından daha hızlı bir şekilde haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda Twitch'te de canlı yayınlar açıyorum. Arada sırada, arada sırada değil aslında. Bayağı genel olarak hani 3 yıldır açıyorum. Eğer Twitch'te de canlı yayınlara katılmak isterseniz açıklamada linki var. Öyle teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz.